Kadir Gecesi'nin kadrini bilebilmek, Ramazan-ı Şerif'in altın günlerinden istifade edebilmek, nuraniyet yağmurunu kendi hayatımıza isabet ettirebilmek, Ramazan-ı Şerif'teki kazandığımız hasılatın neticesini alabilmek için ne yapılabilir? Kısaca bugün inşallah az bir şey ondan bahsedeceğiz. İtikafa giremeyen hanım ve erkekler için bir gün nasıl geçirilirse itikaf gibi günlerimiz geçirilmiş olur. Bir kere şu son on günün kıymeti içindeki Kadir Gecesi. Bin aydan daha hayırlı bir geceyi içinde saklaması. Peki o geceyi bin aydan hayırlı yapan ne? Kur'an-ı Kerim. Bir kere bir Müslüman bu on günün her gününde muhkemen ve mükemmelen hafızsa üç cüz, değilse bir cüz, o çok zor okuyamıyorsa asgari yarım saat günlük Kur'an'a vakit ayırmalı. Peki bu ne zaman olabilir? Mesela imsak için sahura kalktık. Bismillah. Birinci gün böyle başladı. Neyle? Sahura kalktık. Sahura kaçta kalkıyorduk? Diyelim ki yarım saat kala. Bu sefer bu on gün bir fedakarlık yapacağız. Biraz az uyuyacağız. Bakın biraz az uyuyacağız. Ya ben çok zorlanıyorum. Yani düşünün şimdi on bir ay boyunca dinlenme imkanımız varken ne olur bu on günde biraz az uyusak ne olur? Ne olur mesela? Ne kaybederiz? Tamam belki zor, hayat kalitemiz düşecek, belki bazı güçten düştüğümüz şeyler olacak ama inanın karşılığında kazandığımız çok daha kaliteli bir şey olacak. Allah'ın rızası. وَرِضْوَانٌ مِنَ اللّٰهِ ekber. En büyük olan işte budur. Sabahleyin birinci adım ailece iki rekat asgari bir teheccüd namazı kılacağız. Ama nasıl bir teheccüd namazı? Yavaş, özellikle Fatiha'nın anlamını düşünerek mutlaka secdesinde dualara yer vererek, Rabbimizle buluşarak. Sonra sonunda elimizi açıp mümkünse gözyaşı akıtarak ya da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in tarifiyle ağlar gibi yaparak ama hüzün ve dertle Rabbimize günahlarımızı arz edip onları itiraf edeceğiz. Bu yirmi dört saatin başlangıcı o gecenin nuraniyetini elde etmek, teheccüd saatinde Allah Celle Celaluhu buluşmakla olur. Allah'ın rahmet kucağını açtığı kulum gel yok mu istediğin dediği o saatleri dolu dolu geçirmekle bu on günün en güzel adımını, ilk adımını atmış oluruz. yirmi dört saatin birinci adımı teheccüd saatinde teheccüd, sonra sahur ki Resulullah sahur yapın, o bizi Yahudi ve Hristiyanlardan ayıran farktır diyor. Sahur ama suyla da olsa, hurmayla da olsa mutlaka. Ve sonra tam ezanlar başladığı zaman ezanlarla beraber açıp Kur'an-ı Kerim'den bir cüz, hanımlar müsait olan durumu, bir cüz Kur'an'ını veyahut da işte yarım saat, kırk dakika, kırk beş dakika Kur'an'ını okuma saati erkek için camiye namaza gelme, çünkü camilerde mukabele okunup hemen arkasından sabah namazları kılınıyor. Camiye gelme zamanı. Peki hanımefendiler için ne?
Onlar için de evlerinde seccadelerini sermiş Allahu Ekber Rableriyle buluşma zamanı. Sünnetini, farzını güzel bir şekilde Rabbi ile buluşarak sabah namazını kıldık. Şimdi ne var? Güneşin doğuş saati var ya, güneşte yazar. O saatten yirmi beş dakika sonraya kadar tesbihat, dua, belki bir sohbet dinleme veya kitap okuma veya Kur'an-ı Kerim okuma için işte mükemmel bir zaman dilimi. Ve bu saatte günlük en az yüz estağfurullah, yüz peygamberimize salavat-ı şerife, Allahümme salli ala Muhammed ve ala en az yüz tane de Subhanallah ve elhamdülillahi ve la ilahe illallah ve Allahu ekber kelime-i temcidini okuma. İşte bunlarla, bu zikirlerle beraber işrak saatine kadar hanımefendiler evlerinde, camiye gelen beyefendiler camilerde namazlarını kılıp işrak saatine kadar bekliyorlar. Ondan sonra kalkıp iki rekat işrak namazı. Allah Resulü ne buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem? Bu şekilde yapan kimse için kabul edilmiş bir hac bir umre sevabı. Sonra Efendimiz üç kez tam bir hac ve umre sevabı diye tekrar etti. Ramazan-ı Şerif'te her bir nafilenin farz sevabıyla her bir farzın da yetmişle çarpıldığını hesaba katarak bunları düşünelim. Olur mu inşallah? İşrak namazlarımızı kıldıktan sonra işe gidebilir çeşitli ama müsait olan kardeşlerimiz için ben on dakikada tefekkür öneriyorum. Bunu namazdan önce de yapabilir boşlukta. on dakika dünyanın yaratılışı, kainatın yaratılışı, kendi yaratılışı, Müslümanların durumu, Filistin, Aksa, Türkmenistan, İslam memleketi dert etme, fikir, dua, tefekkür, Allah'ın yaratma sanatı hakkında tefekkür, Müslümanların durumu hakkında. on dakika, on dakika bir tefekkür saati. İşte günümüze mükemmelen başlayacağımız başlangıç paketi. Sonra gün içerisinde çalışıyoruz, işe gittik, geldik vesaire. Bakın mutlaka öğlen ve ikindi namazlarını camide cemaatle kılmaya niyet ve gayret etme. Bakın niyet etmezseniz Allah önünüze fırsatlar çıkartmaz. Niyet ederseniz Allah Celle önünüze fırsatlar çıkartır. Oldu da niyet ettiniz, camiye gidemediniz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Müminin niyeti amelinden üstündür. O zaman biz ne yaptık? Niyet ederek zaten o ameli yapmış gibi kazandık. Hele ki imkanımız var da öğlen veya ikindi camilerde okunan mukabeleye oturup bir de mukabele dinlemek. Bunu da yapabiliyorsak Peygamber Aleyhisselam ve Cebrail Aleyhisselam arasındaki o hadiseye de şahitlik etmiş birisi olacağız inşallah. Okumayı bilmiyorum, neye bak? Aç Kur'an'ı kardeşim. Allah Celle Celaluhu kelimelerine şahitlik et. Böyle. Bak sadece bak. Allah Celle kelimelerine şahitlik etmek bile ne büyük şeref yani. Akşamleyin eve geldik. Akşam namazından önce yine yüz estağfurullah, günahlarımızı yüz, Peygamberimize salavat-ı şerife yüz tane de Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ekber zikrini çekmek ve dua. İftardan hemen önceki dua Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem müstecap duadır diyor. Açsın, acizsin, elini açtın Rabbim dedin ve Allah Celle Celaluhu direkt seninle muhatap olduğu bir duaya şahitsin kardeşim.
Akşam namazında ne yapıyoruz? Sakın ha evde değil. Hemen camiye koşuyoruz, geliyoruz. Hangi etrafımızda cami varsa o camiye geliyoruz. Olur ki camimizde hurma su ikramı yoktur. Evimizden hurmamızı alıyoruz, suyumuzu alıyoruz, geliyoruz. Ezan okunmadan beş dakika önce dua, tesbihat bunlarla meşgul oluyoruz. Ezan okunur okunmaz orucumuzu bozup suyumuzu içip güzelce namazımızı camide kılarak camimizi mahzunluktan kurtarıyor ve Allah katında çok sevimli insan oluyoruz. Ramazanlarda maalesef ülkemizde bir sünnet terk ediliyor camilerde, akşam namazını cemaatte kılma sünneti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in müjdesiyle ümmetimin fesada uğradığı bir zamanda terk edilmiş bir sünnetimi ihya edene yetmiş şehit sevabı vardır dediği Efendimizin müjdesine nail oluyor ve o yetmiş şehit sevabını da camimizde namaz kılarak inşallah alıyoruz. Akşam namazımızı biz burada kılarken hanımefendiler ne yapıyorlar? Öğlenleyin kendileri bir mukabele dinliyor. Akşamleyin de muhakkak e, camide ezan okunduğu gibi onlar da evlerinde namazlarını kılıp, oruçlarını açıp suyla, hurmayla namazlarını kılıp ev halkını bekliyor ve beraberce namazdan sonra Bismillah iftara oturuyoruz. Bakın bunun içerisinde, gün içerisinde müsait olanlar için, hanımefendiler ve beyefendiler için en az yarım saatta ilmihal vakti ayıralım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bize anlattığı dini, bini İslam'ı nasıl öğreneceğiz? Rabbimizin öğrettiği dini nasıl öğreneceğiz? İlmihalle öğreneceğiz. Ömer Nasuhi Bilmen ilmihali, işte çeşitli ilmihaller var. Tavsiye ederim. Yani sağlam bir ilmihal olmasına dikkat edin. İlmihalden en az yirmi dakika, yarım saat dinimizin asıl meselelerini öğreneceğimiz bir dersimiz olsun. Akşam namazını kıldık, iftarımızı yaptık. Teravih mutlaka bu on gün içerisinde oluyor. Teravihden döndük. Son programımızı evde ailece, hanım, çoluk çocuk her şeyi kapatıp hadi bakalım sosyal şeytanlar, o mecralar, her şey duruyor. Televizyon denilen kara kutu duruyor. Bütün dünya ile ilişkimiz geçiyor. Bütün ilişkimiz nereye şimdi? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kıymetli sözlerinden okumak üzere Peygamberimizi evimize davet ediyor ve beş dakika asgari, yirmi dakika azami Peygamberimizin sözlerinden okuyarak Riyazu Salihin, Müntehab, Fezail çeşitli hadis edinirsiniz bir şekilde. Sadece hadisler genelde biz tercih ediyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mefkuresini anlamak, bize getirdiği dini anlamak için bu sefer bir de hadis dersi yapmış oluyoruz ailece. Onun üzerine de evde beraber beş dakika okuduklarımız üzerine müzakere yapıyoruz. Ne anladın, ne anladın, ne anladın? Herkes ne anladığını söylüyor. Ve işte bir günlük paket program hanımlar ve erkekler için. Sonra gece teheccüde kalkmak niyetiyle erken yatıyoruz. Bakın geceleri muhabbet güzel, çayımızı koyalım, çorbamızı koyalım, çekirdeğimizi. Abi bir zahmet bu zevklerimizi lütfen Ramazan'dan sonra erteleyelim. Bakın bu geceleri eğlendirelim diye Ramazan-ı Şerif günlerini zehir etmek kadar bedbahtlık var mıdır ya? Gece erkenden yat kardeşim, teheccüde, nuraniyete, ortamlara akan. Biz alem çocuğuyuz. Müslüman alem çocuğudur. Hangi alemlerin? Gece alemlerinin. Hangi gece alemlerinin?
Tabii ki teheccüd alemlerinin falan filan değil. Biz geceleri o alemlere akar, Rabbimizle buluşur ve onunla hemhal oluruz. O zaman bunun için erken yatmamız gerekir. Sahabe-i kiram çıkarken yatsıdan yolda soyunmaya başlarlardı. Biz ne yapıyoruz? Gece yeni başlıyor, çekirdekler, çorbalar olmaz. Bu tuzağa düşmeyelim, gecelerimizi şeytana kaptırmayalım, lezzetleri Ramazan'dan sonraya bırakalım ama muhakkak bir günümüzü bu kritere uyarak geçirirsek itikaf gibi olmasa da bir mini itikaf havasında evlerimizde vakit geçirmiş oluruz. Bu süreç içerisinde de tavsiyem sosyal medya ile irtibatınızı minimumun altına düşürelim. Olur mu inşallah? Allah Celle Celaluhu mükemmelen bir on gün geçirmeyi, Kadir Gecesi'ni ihya ederek bu geceleri geçirebilmeyi bizlere nasip etsin. Ve ahir davan elhamdülillahi Rabbil alemin.